Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere soğan kebabı hazırlayacağım. Burada benim yedi yüz elli gram kıymam var. bir kilo kadar da soğanımız var. Evet, soğan kebabını hazırlamaya geçelim. İlk aşamada soğanların kabuklarını soyuyoruz. İsterseniz kabuğuyla da yapabilirsiniz ama ben soyarak hazırlayacağım. İlk aşamada soğanlarımızın kabuklarını soyuyoruz. Gaziantep yöresine ait olan bir soğan kebabı yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da tüm Gaziantep'lere selam olsun. Tabii ki onlar kadar usta olmasak da elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Evet, soğanlarımızı soyduk ve ortadan bıçak ile ikiye kestik. Şimdi kıymamızı sadece tuz ile yoğuracağız arkadaşlar. Bir miktar tuz attım. Bunu göz ayarına göre kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ben kuzu kıyması kullanıyorum. İstediğiniz kıymayı da kullanabilirsiniz. Evet, kıymamızı iyice yoğurduk. Şimdi elimizi bir miktar su koydum bir kabın içine. Şöyle hafif elimi ıslatarak köfteler hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde köfteler hazırlıyoruz. Ve soğanımızı kesmiştik ortadan ikiye. Şöyle iki tarafına da yarısını bir tarafa yarısını bir tarafa koyarak kebabımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu, bugün soğan kebabı hazırlıyoruz. Çok lezzetli olan bir yemek. Evet, bu şekilde çok basit ve hazırlaması son derece kolay ama bir o kadar da lezzetli olan bir yemek. Evet arkadaşlar, bugün kebap hazırlıyoruz. Nefis Lezzetli Tarifler kanalımızda yayınlanan tüm tarifler nefis lezzetli tarifler nokta com sitemizde yazılı olarak yayınlanmaktadır arkadaşlar. Evet, soğanları doldurduk köfteleri içine. Şimdi ne yapacağız? Burada benim sekiz on adet sarımsak var. Şöyle üzerlerine birer diş birer diş sarımsakları koyuyorum.
iki yemek kaşığı nar ekşisi bir kabın içine koyacağım. Şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı kullandım. Üzerine yarım su bardağı su ile nar ekşisini açıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yarım su bardağı suyu kullandım. Yeterli olacaktır. Hazırlamış olduğumuz nar ekşili suyu şöyle soğanların üzerine gezdiriyoruz. iki yemek kaşığı domates sosu yine aynı kabın içine koyuyorum. Kalan suyu, kalan yarım bardak suyu da tekrar domates suyunun, domates sosunun üzerine döküyorum. Açıyorum biraz domates sosunu. Onu da soğanlarımın, kebabın üzerine döküyorum. Bu şekilde döküyoruz arkadaşlar. Burada benim yarım çay bardağına yakın sıvı yağım var. Kıymam biraz yağı az olduğu için sıvı yağ kullanıyorum. Eğer yağlı kıyma kullanırsanız hiç yağ koymayabilirsiniz. Evet, kebabımız hazır oldu ve pişmek üzere fırına veriyoruz. iki yüz derece fırında bir saat pişireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi kebabımız hazır oldu. Muhteşem kokuyor. Nar gibi de kızardı. Umarım sizler için hazırlamış olduğum soğan kebabı tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Daha birçok tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.